Merhaba, bu videoda buhar basıncından söz edeceğiz. Buharlaşma her sıcaklıkta ve sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Sıvının yüzeyinde enerjisini yükselten tanecikler, düşük enerjili bir durum olan sıvı fazda kalamaz, daha yüksek enerjili durum olan buhar faza geçiş yapmaya başlarlar. Buradaki buhar fazda bulunan moleküllerden, özellikle yüzeye yakın olanlardan enerjisini düşürenler bu fazda kalamazlar, sıvı faza geri dönüş yaparlar. Yani H iki O sıvı, H iki O buhar şeklinde bir dönüşüm söz konusudur. Öyle bir an gelir ki yoğunlaşma hızı eşit olur buharlaşma hızına. İşte gidiş ve geliş hızlarının birbirine eşit olduğu bu anda denge kurulmuş olur. Dengenin gerçekleştiği anda sıvının üstündeki buharın sıvı üzerine yaptığı basınca da denge buhar basıncı ya da sadece buhar basıncı adı verilir. Buhar basıncı sıvının miktarına bağlı değildir. Yani aynı sıcaklıkta farklı kütlelerdeki sıvıların buhar basınçları eşittir. Sıvının üzerindeki hacme bağlı değildir. Pistonlu kaplarda siz pistonu yukarıda çekseniz, aşağıda itseniz buhar basıncı değişmeyecektir. Sıvının yüzey genişliğine bağlı değildir. Yani bir tencerede de bulunsa bu sıvı, eğer bir çay bardağına da koysanız aynı sıcaklıkta aynı basıncı yapacaklardır. Açık hava basıncına da bağlı değildir. Yani ister deniz seviyesinde ister daha yüksekte olsun, sıcaklık sabit kaldığı sürece buhar basıncı değişmeyecektir. Peki nelere bağlıdır buhar basıncı? Sıvının türüne bağlıdır. Mesela aynı sıcaklıkta elimizde su ve eter olsun. Bu sistemde gözlerseniz P ikinin P birden, yani eterin buhar basıncının suyun buhar basıncından daha yüksek olduğunu görürsünüz. Bunun nedeni molekülleri incelediğimizde ortaya çıkar. Suyun molekül yapısı da eterin molekül yapısı da açısaldır. Ancak moleküllerin arasındaki etkileşim kuvvetleri suda hidrojen bağı iken eterde dipol dipoldür. Hidrojen bağı dipol dipolden daha güçlü bir etkileşimdir. Dolayısıyla eterin buhar basıncı aynı sıcaklıkta sudan daha yüksektir. Bu da tanecik türünün buhar basıncını etkilediğini göstermektedir.
Eğer aynı sıvıdan iki farklı kapta aynı kütlede alırsak ve birinin sıcaklığını yükseltirsek, sıvının taneciklerinin kinetik enerjisi yükselecek. Dolayısıyla da sıvının yüzeyinden kopup buhar faza geçen tanecik sayısı artacaktır. Bu da bize buhar basıncının arttığını gösterir. Yani sıvının buhar basıncı sıcaklığa bağlıdır ve sıcaklıkla doğru orantılıdır. Buhar basıncı sıvının saflığına da bağlıdır. Biz sıvının içinde herhangi bir madde çözerek onun saflığını bozarsak buhar basıncı bundan etkilenecektir. Bunun ayrıntısı Çözeltilerin Buhar Basıncı isimli videoda ayrıntılı olarak konuşulmuştur. Şimdi ağzı açık bir kapta sıvının buhar basıncı üstündeki atmosfer basıncına eşit olduğu an o sıvının içinde buhar kabarcıkları oluşacaktır. Bu buhar kabarcıklarının kargaşalı bir biçimde bulunması olayı kaynamayı gösterir. Kaynama belli bir sıcaklıkta gerçekleşir ve bu sıcaklıkta sıvının buhar basıncı atmosfer basıncına eşit olmuştur. İşte bu sıcaklığa kaynama sıcaklığı ya da kaynama noktası adı verir, verilir. Kaynama noktasının altında buhar kabarcıkların oluşması söz konusu değildir. Şimdi eğer sıvının buhar basıncı atmosfer basıncına eşitse burada kaynama oldu dedik. Bu kaynamanın şartı. Bu durumda biz şunu anlıyoruz. Kaynama sıcaklığı dış basınçla doğru orantılıdır. Yani dış basınç arttıkça kaynama noktası da artacaktır. Kaynama sıcaklığı ayrıca sıvının türüne bağlıdır. Dediğimiz gibi tanecikler arası çekim kuvvetlerinin güçlü olduğu bir sıvının kaynama noktası da yüksek olacaktır. Sıvının saflığına bağlıdır. Sıvının içinde saflığını bozacak bir madde çözdüğümüz ve çözelti oluşturduğumuz zaman eğer bu çözdüğümüz madde katıysa sıvının kaynama noktası yükselecektir. Kaynama sıcaklığı sıvının kütlesindense bağımsızdır. Şimdi buhar basıncının uygulamalarına bir bakalım. Bu sistemlerde sıcaklığı sabit tutalım. Sabit sıcaklıkta muslukla ayrılmış iki cam balon, bir de pistonlu kap görüyoruz. Her ikisinin içinde de sıvısıyla dengede bir miktar sıvı buharı var.
Ben burada musluğu açıyorum. Burada da pistonu yukarı çekiyorum. Yani her ikisinde de buhar fazın hacmini artırmış oluyorum. Dolayısıyla buradan bu hacmi doldurmak için yeni buharlaşmalar gerçekleşecektir. Çünkü eğer hacim artarsa normalde basınç düşecektir. Ama sıcaklık sabit olduğu için basıncın aynı değerde kalması lazım. Peki sıvı bunu nasıl dengeliyor? Yeni buharlaşan buharlaşmalar gerçekleştirerek. Buharlaşma sonucunda buhar fazdaki tanecik sayısı artacak ve eski basınç değerine ulaşacaktır. Yani buhar basıncı değişmemiş olacak. Sıvı su miktarı azalmış olacak. Buhar miktarı ise artmış olacak. Aynı şey burası için de geçerlidir. Piston yukarıya geldiğinde buhar fazın hacmi artacak. Basınç azaldı ama azalmaması lazım. O yüzden yeni buharlaşmalar gerçekleşecek. Sıvı miktarı düşerken buhar miktarı artacak ve böylelikle basınç aynı değerinde kalmış olacaktır. Yine pistonlu bir kap. Yine sıcaklığımız sabit. Şimdi sabit sıcaklık ifadesini gördüğünüz an hemen buhar basıncına değişmez, sabittir diyebilirsiniz. Peki bu nasıl gerçekleşecek? Burada biz pistonu aşağı doğru itmişiz. Pistonu aşağı doğru ittiğimizde buhar fazın hacmini küçültmüş oluyoruz. Yani burada aslında basınç artmış olmalı. Ama bu buhar olduğu için değişmeyecek. Peki kendini nasıl tekrar küçültecek? Yoğunlaşarak. Bir miktar buhar yoğunlaşacak. Dolayısıyla buhar miktarı azalırken sıvı su miktarı artacaktır. Ve böylelikle buhar basıncı da sabit kalmış olacak. Buradaki sistemimizde pistonlu bir kap görülüyor. Pistonlu kabın içinde sıvısıyla dengede su buharı ve yanında helyum gazı var. Dışarıda P sıfır açık hava basıncı ve sıcaklığımız sabit. Biz bu sisteme dışarıdan bir miktar daha helyum gazı gönderiyoruz. Helyum gazı gönderdiğimiz zaman gelen helyum kendine pistonu yukarı içer, iterek yer açacak. Bir de pistonlu kaplarda biz ne biliyoruz? Dış basınç eşittir iç basınç olmalı. Serbest piston olduğunda. Peki o zaman P sıfır eşittir P H iki O artı P helyum durumu söz konusu. Şimdi sıcaklık sabit olduğu için P H iki O sabit kalacak.
Peki helyum geldi, kendine yer açmak için pistonu yukarı itti. Ve böylelikle şuradaki hacim büyümüş oldu. Şimdi helyumun basıncı değişmedi. Çünkü gelen helyum kendine yer açtı. Yani birim hacme düşen helyum sayısı değişmedi. Dolayısıyla helyumun basıncı sıcaklıkta sabit olduğu için aynı. Su buharının hacmi büyüdü. Ama sabit sıcaklıkta buharın basıncının değişmemesi lazım. O halde ne oldu? Yeni buharlar oluştu. Su seviyesi düştü. Sıvı kısım ve buhar fazın sayısı arttı. Ve P sıfır değişmedi. Yani buhar basıncı sabit, sıvı su miktarı azaldı, buhar miktarı arttı, helyumun basıncı sabit, toplam basınç sabit. Şimdi yandaki kaba bakalım. Bu pistonlu bir kaptı, bu sabit hacimli bir kap. Sıcaklığımız yine sabit. Böyle bir durumda buharıyla dengede sıvı su var ve helyum gazı var. Biz gene buraya helyum gazı gönderiyoruz. P toplam bu kez eşittir P helyum artı P H iki O. Sıcaklık sabit olduğu için P H iki O sabittir. Ancak yeni helyum gazı geliyor. Yani helyumun miktarı artıyor. Miktarı arttığına göre sabit hacimde helyumun basıncı da artacaktır. Bu durumda toplam basınç da arttı. O halde buhar basıncı sabit, buharlaşma olmadı, yoğunlaşma olmadı. Yani bunlar oluyor ama dengede devam ediyor. Ekstra bir durum olmadı. Onun için buhar basıncı sabit. Sıvı su miktarı değişmedi. Buhar miktarı değişmedi. Helyum gazının basıncı arttı. Çünkü molü arttı. Toplam basınç arttı. Gene pistonlu bir kap. Gene sıvısıyla dengede su buharı var ve de helyum gazı var. Açık havayla dengede şu an. Ve biz sıcaklığı artırıyoruz. Şimdi artık sıcaklığı artırdığım için buhar basıncı artacaktır. Sıvı su miktarı buradan yeni buharlaşmalar olacak sıcaklık arttığı için azalacaktır. Buhar miktarı artacaktır. Buharlaşma var çünkü fazlasıyla sıcaklık artırıldığı için. Helyumun basıncı, şimdi bunu bir daha yazalım. P sıfır eşittir P helyum artı P H iki O. Şimdi P sıfır sabit. P H iki O arttı. E, o zaman P helyumun düşmesi lazım ki şuna eşit olsun. Bu da artarsa o zaman P sıfır büyümüş olur. O da mümkün değil. Bu da neden oluyor? Biz burayı ısıttığımız zaman tabii ki piston yukarı çıkıyor. Hacim arttığı için P helyumun basıncı düşmüş oluyor. Toplam basınç değişmedi.
Burada bu sefer sabit hacimli kap var. Biz T'yi artırıyoruz. T'yi artırdığımız zaman P e, toplam eşittir P helyum artı P H iki O. Sıcaklığı artırdığımda kapalı kap olduğu için helyumun basıncı artacak. Buhar basıncı da artacak ve toplam basınç artmış olacak. Ee, helyumun basıncı artar dedik. Buhar miktarı arttı çünkü buharlaşma var. Isıttığımız için sıvı su miktarı azaldı. Diğerlerini söylemiştik. Bir de buharlaşma hızına bakalım. Birim zamanda gaz fazına geçen tanecik sayısına buharlaşma hızı deriz. Eğer elimizde aynı sıcaklıkta iki farklı sıvı varsa bunlardan buhar basıncı büyük olanın buharlaşma hızı daha yüksektir. Yani aynı sıcaklıktaki su ve alkolün buharlaşma hızını karşılaştıracak olursak alkolün buharlaşma hızı daha yüksek olacaktır. Eğer aynı sıcaklık ve saflıkta aynı sıvıdan iki farklı kapta örneğimiz varsa, yani mesela bir tanesi çay bardağında, diğeri tencerede olan aynı sıcaklıktaki iki su örneği. Bunlardan tencerede olanın yüzey alanı daha büyük olduğu için buharlaşma hızı da yüksek olacaktır. Evet, bu videomuz burada sona eriyor. Eğer konuyu anladıysanız çözeltilerde buhar basıncı ve buhar basıncı soruları o videolarına bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.